Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bugün golfümüzü ilk defa yıkayacağız. Yıkarken bir video almak istedim. Öyle çok çok detaylı bir hani bir malzemeleri kullandığım bir yıkama olmayacak. Ama en azından şöyle bir kısa bir sizlere video sunmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Arabanın üzerine kediler falan gezmiş ya. Burada otoparka girmişler. Baya baya kaputta falan da baya bir şey var. Ee, burada böcek ölüleri var. Bakalım bunları çıkaracağız. Sohbet, muhabbet adına bir video yapmayı düşünüyorum. Umarım keyif alırsınız. Bakın mesela ben bu özelliği bilmiyordum. E, bu özelliği şu menüden açtım. Şöyle yanına yaklaşayım arabanın. Açılıyor. Normalde güvenlik kitleme gibi bir opsiyon var Volkswagen'lerde. Onlardan sonra açılıyor bu tür donanımlar ama teypten meğerse giriş varmış, açılıyormuş. Bu da hoşuma gitti aslında birazcık. Şimdi binelim arabamızda. Benzinimiz de yok. Bakalım. Sadece yıkamaya gideceğim zaten. Şöyle bir çalıştıralım da. Ding. Benzin alacağım sana sonra. Selamlamamızı da yapsın farlarımız. Evet, bir ısınsın. Daha sonrasında ben bir yola çıkayım bakalım. Araba ısınırken şunu da göstereyim. Şu ambiyans aydınlatmalar çok hoşuma gitti arkadaşlar ya. Hani bekliyordum güzel tamam da bu kadar beklemiyordum. Baya baya hoşuma gitti aslında bunlar. Ee, farklı farklı renkleri var. otuz farklı renk ayarlayabiliyorsunuz tek tek. Hani mesela şu an üstü ayarladım. Üst kısımda yanıyor. İşte orta ve altı ayarladığın zaman da hem şu kapılarda hem altlarda yanıyor. Mesela şimdi onu değiştireyim mesela. Moru alayım. Gördüğünüz üzere iki tarafta mor geldi. E, güzel güzel detaylar hoşuma gidiyor gerçekten. Tamamdır. Motorumuz ısındı. Hadi yola çıkalım. Geldim şimdi yıkamaya. Gideyim bir fiş alayım arkadaşlar öncelikle. Arabayı da yıkamaya koyacaktım boş ama koymadım. Şöyle kilitleyeyim anahtardan. Ee, burada bir tanker dolum yapıyor. O yüzden bekliyorum biraz. O gitsin, ondan sonra geçeceğim yıkamaya. Şimdi iki tane yıkama, bir tane de köpük aldım. Bunda seramik yok şu an. Şurası da birazcık ferahlasın. Ondan sonra çekime başlayacağım. İşte kovalarım var. Bu kovamı dolduracağım. Ee, seramik olsa daha farklı bir yıkamaya gidecektim ama şu anda yok. Seramik yaptıramıyorum. Param da yok. <laughs> O yüzden biraz daha az özenerek, yine özeneceğim de az özenerek bir yıkamaya gideceğim arkadaşlar. Arabayı da kapatayım şöyle bir. Burayı seviyorum ya. Rahat rahat kovamı dolduruyorum. İşte kimse karışmıyor. Bir de ben akşam özellikle geliyorum ki insanlar da rahatsızlık vermiyor. Benimki birazcık uzun sürüyor. E bir de ferah oluyor akşam. Kimse olmuyor. Rahat rahat yıkıyorum. Çok da doldurmak istemiyorum. Birazcık fazla doldurdum ama boşaltırım belki. Şampuan da bitti ya. Bir önceki Golf için almıştım geçen sene. E, konsantre olduğu için az az kullanıyordum. Bayağı yetiyordu. Şimdi bakalım. Son bir yıkamalık var. Ondan sonra şampuan alacağım. Demir tozu alacağım arabaya bir de. Demir tozu da uygulayacağım. Bakalım belki onların videosunu atarım. Pek sanmıyorum ama isterseniz yorumlarda paylaşın. Demir tozu sıfır araçlarda nasıl çıkıyor mu çıkmıyor mu? Bakmış olursunuz siz de.
Şöyle kovalarımı yerleştireyim ben buraya. Tankerin de biraz gitmesini bekleyeyim, daha sonra başlayalım. Evet, tanker de gidiyor. Şimdi aslında ben bunu kullanmayacaktım arkadaşlar. Ön yıkama için normal köpük aldım. Ee, onu okutacağım ama bunun için şimdi biraz da köpük dolduracağım içinde kalırsa eğer. Bu jantları ben temizlemeyi çok seviyorum. Bunun içine sıkacağım. Araba ön yıkama olurken jantları bir süngerle elimle geçeceğim. Bakalım. E, temiz olmasını ben jantlarını çok seviyorum. O yüzden böyle bir şey de yapacağım şimdi. Şuraya tripodu da kurdum. Time lapse olarak yıkamayı göstereceğim böyle. Umarım bu açı iyidir. Evet, başlayalım şimdi. Şimdi arkadaşlar ön yıkamasını yaptım. Köpük de bayağı sulu çıktı. Neyse, önemli olan benim burada amacım bir kirleri çözsün. Ee, ilk yıkamayla önce üzerindeki pislikleri akıtacağız. Daha sonra zaten ben eldivenle e, detaylı yıkamaya girişeceğim. Şimdi zaten benim istediğim burada jantlar dediğim gibi. Bunu köpükle doldurdum. Şimdi bunu basınçlandıracağım. E, jantların yüzeyini silmek için de normal bildiğimiz <laughs> evden şöyle kullanılmış hatta bulaşık süngeri getirdim. Ya şu an tam ekipmanlarım yanında değil. Dediğim gibi zaten e, aracı ilk defa yıkıyorum. Fazla yıkamayacağım da zaten. Fazla kullanmıyorum da. İşte ilerleyen zamanlarda belki elime para geçerse bir seramik yaptırmayı düşünüyorum. Ön tarafı kaplatmayı düşünüyorum. O ara bakalım bu jantları mantları da komple yaptırabilirsem seramik yaptıracağım. Bunu niye yapıyorum? Bakın bunun yüzünden. Kendi köpüğüm bittiği için ve bu videoyu da rastgele çektiğim için maalesef elimizde bir fırsatım yok. Bunu da yapabilirim sadece. Bakalım bununla en azından bir üzerindeki kiri alalım. İşte bakın ne güzel pırıl pırıl oldu. En azından üzerindeki pisliği gitti. Şimdi ben bunların hepsini dört lastik içinde, jant içinde uygulayayım. Daha sonra bir sonraki aşamaya geçelim. Şimdi bununla işim bitti. Bunu bir kaldıralım buraya, koyalım. Bunu da şampuanlayacağım şimdi. Ee, arabanın bir önceki üzerindeki bir çöpü akıtalım. Daha sonra detaylı yıkamaya geçelim. Hadi bakalım.
Şimdi şuradan bir şunu alalım. Dediğim gibi hani bunu eski Golf'ü aldığımda almıştım geçen sene Mart gibi. Biraz daha arkadaşlar bu aracın kayganlığını arttırıyor. Yani su iticiliği gibi bir olayı var ya, onu arttırıyor. Normalde seramikli araçlar için bu. Ama ben bunları kullanacağım. Çünkü niye kullanmayayım, bitsin. Değil mi? Komple döküyorum hepsini şu an. Bitti yani, hatta bir şey kalmadı. Hatta şu bile çıktı. Kapak koruyucusu. Bunu şimdi köşeye koyayım. Atarız giderken çöpe. Ben bunu kullanırım, içine bir şeyler koyalım. Şimdi köpüğümüz hazır. Bir bagaja gidelim. Eldivenimizi alalım. Hepsini de tek tek yapıyorum ha. Sanki bir kere niye çıkarmıyorsam. Benim yaptığım da iş. Evet arkadaşlar, araç zaten çok fazla pis değildi ve dediğim gibi seramiği de yoktu. İşi koba şu an yapmayacağım. Şöyle bir eldivenim var. Valet Pro'nun bu da. Detaylı. Yıkamaya da başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, komple alt kısımları silmedim. Direkt üstleri sildim. Zaten eldivenim de o yüzden tertemiz hala. E, pisliği alıp da yukarı çıkarmak istemiyoruz burada. Özellikle yukarıdan başlayıp aşağı doğru giderseniz sizin için daha iyi olur. Aracınız hem daha çizilir hem de alttaki pisliği yukarı taşımamış olursunuz. E, bu şekilde şimdi altları temizleyelim. Sonra durulamaya geçeceğiz. Evet, en son durulama kaldı. Şimdi durulamayı da yapalım bakalım bir. Daha sonra kurulamaya geçeceğiz. Güzel oldu. İlk yıkamaya göre güzel ama aracın üzerine çok pürüz var. Hani elime geldi o elimdeki eldivenle. Muhtemelen dediğim gibi demir tozu zaten uygulayacağım. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda da eğer uygun olursam bir kil de yaptırmak istiyorum araca. Çok elime çünkü bir tortu geldi. Evet, şimdi hadi durulamamıza geçelim. Bakın işte şimdi jantları bu yüzden öyle temizliyorum. Gördüğünüz üzere şu iç kısımlarını tertemiz görüyor musunuz? Mis gibi. İşte bunu seviyorum ya. Şuna bakar mısın? İçine güzel, tertemiz. Bu görüntüye değer işte uğraşmamız. Şimdi azıcık aracımız kendi kendine bir durulansın. Suyu aksın. Daha sonra kurulamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kurulamaya geçiyoruz. Kurulama için de elimde bir Valet Pro'nun e, kurulama havlusu var. Bayağı memnunum bu havludan. Ama başlangıçlarda daha iyi kuruluyordu. Tabii ömrü bitmeye başladı yavaş yavaş. Bir yılı aşkın süredir kullanıyorum. Neredeyse bir buçuk yıl oldu sanırım kullanıyorum bunu.
Bayağı memnunum. Özellikle su emiciliği çok iyi. Ama işte deterjanla falan bunları yıkamamanız gerekiyor. Yani deterjan kullanabilirsiniz de ne bileyim pamuklu kırk derecede yıkamanız gerekiyor. Bir de yumuşatıcı kullanmamanız gerekiyor. Çünkü tüm su iticiliğini alıyor. Ee, bunu da bir kere almıştım geçen sene. yüz liraya almıştım sanırım. Yani bu zamana kadar kullandım. beş lira on liralık bez alıp da atmaya gerek yok. Arabayı çizmeye gerek yok. Güzel güzel al. Çünkü biliyorsunuz artık bunların hepsi milli servet maalesef. Ee, iyi bakarsak bunların da ömrü o kadar uzun olur. Buyurun kurulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, yıkama işlemimiz de bitti. İlk yıkamamdı. Şöyle sizlere bir görüntü de sunmak istedim. O yüzden böyle bir çekim yaptım. Umarım keyif almışsınızdır. Yeni gelen araçları, otomobillerle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Birçok inceleme, birçok test sizleri bekliyor kanalımda. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.